Merhaba arkadaşlar. Bursluluk sınavı 2025. Bu hafta pazar günü biliyorsunuz olacak. Artık az bir zaman kaldı ve son 7 günlük süreçte. Hatta 6 gün bile diyebiliriz biz buna. Neler yapmanız gerekiyor? Detaylı bir şekilde bu videoda sonuna kadar izlerseniz anlayacaksınız. Ama dediğim gibi aralarda çok püf noktalar vereceğim. Yapmanız gerekenler ile ilgili özellikle artı 5 net, artı 10 net bu hafta son 6 günde kesinlikle yapılabilir. Sonuna kadar izleyin derim. Abone olun ve kesinlikle, çünkü canlı yayınlarımız olacak. Hemen beğenin, 100 beğeni yapalım bu videoyu. Geçelim videomuza şimdi. Dostlar, ilk başta yapmanız gereken bu son 6 günde şunu söyleyeyim. Bu videoyu hiç çalışmayanlar bu videodan çıkabilir. Çünkü son 6 günde hiç çalışmayan bir kişi, hiç konulara bile hakim olmayan bir kişi başarılı olamaz. Yapmanız gereken öncelikle her gün deneme. Bakın ilk başta bunu söylüyorum ki bunu zaten birçok kişi söylese de bu çok önemli. Yine de siz bunu ciddiye alın ve her gün sabah ayrı akşam ayrı toplamda 2 deneme kesinlikle çözmenizi öneriyoruz. 2 deneme çözmelisiniz dostlar. Bundan emin olun. Çünkü bu 2 denemeyi çözebilirsiniz ama sadece çözenler artı 5 net veya artı 10 net kendine son 6 günde katamaz. Peki bu 2 neti çözdünüz, ne yapmanız gerekiyor? Birazcık da bundan bahsedersek dostlar, yapmanız gereken şu. Örnek veriyorum, bugün denemeyi çözdünüz ve yanlışlarınıza baktığınızda eğer ki bu yanlışları nasıl doğru yapabileceğinizi öğrenebilirseniz işte bir sonraki denemede artı 2 net, o denemede yaptığınız denemedeki yanlışları da nasıl doğru yapabileceğinizi öğrenirseniz, kendiniz öğrenirseniz veya bir hocanıza sorarsanız bu hafta içi, işte bir sonraki denemede artı 4 net derken bu şekilde bu son bir haftada yapamadığınız, yanlış yaptığınız soruları bu şekilde yaparak kesinlikle artı 5 net, en az 5 net sınavda koyabilirsiniz. Yani pazar günkü bursluluk sınavında bu şekilde artı 5 net kesinlikle koyabilirsiniz dostlar sınav sonucuna. Ama bu önemli. Yani hocam ben her gün deneme çözüyorum değil önemli olan. Önemli olan o denemeyi çözerek yanlışlarınıza dikkat etmek. Yani yaptığınız biliyorsunuz yanlışlar var ve bu yanlışları nasıl doğru yapacağınızı öğrenmek. Önemli olan bu. Evet, bu birinciydi. Şimdi konu tekrarı. Birçok arkadaşımızdan da soru geliyor, hocam konu tekrarı yapmalı mıyım son bir hafta kala? Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Zayıf olduğunuz konuların tekrarını kesinlikle yapın. Özellikle sözel tarafında, yani Türkçe'de vesaire, liselerde dahil. Bu arada bu video sadece ortaokullar için değil, ortaokul ve lise tüm bursluluk sınavına girecek öğrenciler için geçerli bu söyleyeceklerim. Şunu kesinlikle yapın. Eksik olduğunuz, kendinize eksik hissettiğiniz konulara kesinlikle Günde 30 dakika, işte 1 saat kesinlikle çalışın dostlar. Bu çok önemli bir detay çünkü bunu yaparak yine ciddi anlamda o konuları kafanızda pekiştirirseniz sınavda artı bir not alabilirsiniz. Bu arada geçen ayda söyledik, bir video çekmiştik burslulukla alakalı. Paragraf çözülmeli ve kitap okunmalı. Çünkü sözel sorularda çok fazla süre kaybedebilirsiniz. Bu da size sınavda büyük bir eksiğe sebep olabilir. Kaç net gerekli kazanmanız için tüm sınıflar için? Yani bursluluk sınavında genel olarak 5. sınıftan 11. sınıfa kadar en az kaç net olmalı? Ortalama 84-85 net yapmalısınız dostlar. Bu arada bir video da gelecek tabii ki. Kaç netle kazanılır? Yani 2025 yılında bu sene ortalama kaç net ile kazanırsınız için detaylı bir videoda yine hazırlayacağız, onu da söyleyeyim. Ama tüm sınıflar için genel olarak söylemem gerekirse ve geçen senelere, yani 2024, 23, 22 bu senelere nazaran da yine bakarsak en az tüm sınıfların ortalama 84 net, 85 net yapması lazım. Liselerde bu oran birazcık 83'e düşebilir. Liselerde 83 netle kazanan arkadaşlarımız da olabiliyor. O nedenle ortaokullarda en az 84, liselerde de en az 83 net gerekli dostlar. Bazı durumlar oluyor ki liselerde 82 nette kazandırabiliyor ama bu sınavın zorluğuna bağlı. Sınav zor olursa haliyle genel başarı oranı düşüyor ve bu da netlerin düşmesine ve öğrencilerin daha düşük netlerle kazanmasına sebep oluyor. Tabii ki zaten sınavın zorluğuyla alakalı da bir video çektik. Onu da izleyebilirsiniz. Ama dostlar şunu söylemeliyim, bu son bir haftada kesinlikle en az 2 deneme. Ama bu denemeler de öyle eskiden, yani 2022 denemesi vesaire olmasın. Çok önemli bir detaya geliyorum şu anda. Bu detay şu: son 5 yılın çıkmış bursluluk sınav soruları. Bu inanılmaz bir artı katacak sizlere. Dostlar bunu kesinlikle zaten %100 çözün. Biliyorsunuz son 2020 dahil 2020, 21, 22, 23 ve 24'ün çıkmış sorularını kesinlikle çözün. Yani bunu bir deneme olarak ekleyebilirsiniz. Örnek veriyorum, bugün işte A yayınının bir denemesini çözdüyseniz gündüz veya öğlen vakti fark etmez. Akşam da bursluluk sınavı, yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın sorduğu soruları, 2022'de sorduğu, işte 2023'te sorduğu soruların kesinlikle çıkmış soruları çözmelisiniz. Bu soruları çözerseniz Milli Eğitim Bakanlığı'nın az çok sorularını kavrayacaksınız aklınızda ve denemeye o şekilde gideceksiniz. Bakın bu inanılmaz bir detay. Bunu kesinlikle ama kesinlikle yapmanızı öneririm. Yani bu çok önemli ve bunu her sene zaten öneriyoruz ve bunu son haftalarda yapan arkadaşlarımızın çoğu sınava daha hazır giriyor. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı'nın nasıl bir soru soracağını kafasında az çok belirliyor ve sınava o şekilde giriyor ve haliyle sınavı hem daha hızlı yapıyor, yani daha kolay geliyor ona sınav ve net de ona göre artıyor dostlar. O nedenle son dediğim gibi 20'den itibaren 24'e kadar, 24 de dahil çıkmış tüm soruları kesinlikle çözmelisiniz. Bunu da %100 olarak söylüyorum yani. Bununla birlikte tabii ki bunları da yine çözerken nelerde yanlış yaptığınız yapmadığınızı kontrol edin ve o konulara yine ağırlık verin ve neden yanlış yaptığınızı da hocalarınıza sorun ve nasıl doğru yapılacağını yine hocalarınıza sorun dostlar. Bununla birlikte dediğim gibi konu tekrarı önemli. Deneme çözmeniz zaten en önemlilerinden biri bu son 6 günde. Bizler de zaten deneme ile alakalı sizlere destek çıkıyoruz. Açıklamadaki linkten yine ulaşabilirsiniz. Böylelikle netiniz bu son bir haftada artacak. Ama tabii ki bunları yaparken de birazcık konulara hakim olmanız gerekiyordu. Yani ben videonun başında bu yüzden dedim. Hiç çalışmayan, konulara hakim olmayanlar bu videodan çıksın. Çünkü şu an bunları yapsanız dahi size muhtemelen kazandırmayacak. Kazandırması için hiç çalışmasa dahi konulara gerçekten inanılmaz derecede hakim olmanız gerekiyor ki o şekilde siz bursluluk sınavını kazanın. Ama hiç çalışmadıysanız maalesef olmaz dostlar. Yorumlara yine yazabilirsiniz. Yaptığınız netleri, denemelerde çözdüğünüz ve ortalama çıkan netleri yazabilirsiniz. Biz de bunları değerlendirip size geri dönüş yapabiliriz yorumlarda, onu da söyleyeyim. Ama genel olarak burslulukla alakalı son bir haftada yapılacak olanlar ve yapmanız gerekenler bunlar. Bunları yapan dediğim gibi gerçekten çok güzel bir hazırlık yapacaktır son bir haftada. Pazar gününe inanılmaz bir hazırlık olur. Özellikle dediğim gibi denemeden itibaren, denemeyle beraber daha doğrusu Milli Eğitim Bakanlığı'nın çıkmış olduğu soruları, bursluluk sınavında sorduğu soruları çözmeniz çok büyük bir artı dostlar. Bunları yaparak inanılmaz derecede kendinizi bursluluk sınavına bu son bir haftada hazırlayabilirsiniz. Ama cumartesi günü çalışmayı önermiyoruz. Çünkü öğrencinin zaten biliyorsunuz cuma veya perşembe günü bir video gelecek. Bursluluk sınavında son bir günde ne yapılması gerekiyor videosu gelecek. Bu şu yüzden önemli dostlar. Cumartesi günü çalışmamalısınız. Kafanızı dağıtmanızı öneriyoruz. Çünkü öğrencilere cumartesi günü deneme vesaire çözmeyin diyoruz ki kafanız yorulmasın. O gün sizler için relax bir gün, rahat bir gün olması gerekiyor. Pazar günkü sınava daha rahat kalkabilmeniz için. Zaten bunu perşembe veya cuma günü yayınlayacağımız bursluluk sınavına son bir gün kala yapılması gerekenler videomuzda sizlere teker teker tane tane çok güzel anlatmış olacağız. Bu videoda diyeceklerimiz bu kadar. Umarım buraya kadar izlemişsinizdir. Sizler için çünkü büyük bir artısı olacaktır bunun. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bu süreçte abone olmayı ve videoyu da kesinlikle beğenmeyi unutmayınız. Bizler sizlere destek çıkmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere.